Orçun Bey, bugün 10. kez açılışını gerçekleştirdiğiniz fuar anne ve babalar tarafından her yıl yoğun ilgi görüyor. Bu sene de fuarınızı 100 stand ve 300 marka ile açtınız. Fuar hakkında detayları alabilir miyiz size?
Tabii ki bu yıl özel bir sene. Fuarın 10. yılı. Cumhuriyetimizin de 100. yılına denk geldi. Bu yüzden de 100. yıl teması işliyoruz. %100 aile festivali temasıyla açtık fuarı. Standlarımızın her birinde kendilerine özel de temalar var. Sağlıktan organiğe, güvenlikten ekonomik yaklaşımlara her stand kendi temalarını işliyor fuarda. Çok güzel etkinliklerimiz var. Çok farklı uygulamalarla zaten hep öyle bir. Biz bir aile festivaliyiz. Yani fuar diyoruz ama aslında fuar değiliz, bir aile festivaliyiz biz. Cıvıl cıvıl her yer göreceksiniz. Standları gezdiğinizde de inceleyeceksiniz. Her standta ayrı bir atölye var. Her yaş grubu için ayrı etkinlikler yapıyorlar. Çocuklarımız bir taraftan atölyelerde eğlenirken, güzel atölyeler yaparken diğer taraftan annelerimiz de İBS Talk sahnesinde uzmanlarla bir araya gelecekler. Onlardan merak ettikleri soruların cevaplarını alacaklar. Keyifli 3 gün geçirecekler. Sahnelerimiz var, ödüllerimiz var, etkinliklerimiz var. Çok ciddi hediye dağıtıyoruz. Dolayısıyla herkesi fuara bekleriz.
Cumhuriyet'in 100. yılına özel 5 milyon TL üzerinde hediyeler dağıtacaksınız. Fuarda ziyaretçileri başka neler bekliyor olacak?
Tabii yüzün üstünde kurumumuz var fuarda ve çok güzel destekler sunuyorlar. Minik, güzel, heyecanlı sürpriz hediyelerden çok büyük 40-50 bin liralara varan pusetlere, otokoltuklarına kadar hediyelerimiz var. Dolayısıyla her gelen katılımcımızın alacağı bir hediye olacak burada. Sürprizler çok. Hazine avımız var. Geldikleri zaman, hazine avına katıldıkları zaman bambaşka bir dünyayla karşılaşacaklar. Görevler yapacaklar burada. Yüzlerce atölyemiz var. Gelsinler, faydalansınlar.
Peki son olarak fuardan beklediğiniz herhangi bir iş hacmi veya beklediğiniz ziyaretçi katılımı var mı?
Bizim fuarımız pandemiye göre 80-100 bin bandında ziyaretçi alıyordu. Pandemi sonrası yavaş yavaş tekrar geliştik. 10. yılımızda inşallah tekrar ona dönüyoruz şu anda. Beklentimiz çok büyük ziyaretçi almak.